Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir süre önce bahsetmiş olduğum White with Style diş beyazlatma jelini um, inceleyeceğim. Bu bir kit aslında ve bu hani böyle bazı şeyler olur, hani böyle yapıştırırsınız işte o öyle beyazlatır, işte ne bileyim böyle kalemler var falan. Bu jel ve ışık ile çalışan bir şey. Şimdi isterseniz kitin içinde olanlara geçelim. Ondan sonra işe yarıyor mu yaramıyor mu ve nasıl yapılıyor anlatırım ben size. Bu arada başlamadan önce bu göstereceğim hepsi aslında iki yüz dolar civarında. Ama buradaki kodu kullanarak yirmi sekiz dolara hepsini satın alabilirsiniz. Ve bu markanın da linkini aşağıya bırakırım size. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bu kitin içinden bu üç tane şey çıkıyor. Bir de şeyler çıkıyordu. Kulak pamukları, C vitaminli kulak pamukları ama onu, onları kullandım. O C vitaminli kulak pamuklarının ne işe yaradığını birazdan anlatacağım size. Böyle iki tane diş kabı çıkıyor. Işık çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve böyle şırınganın içinde bir jel çıkıyor. İlk önce bu kapları dişleriniz için dişlerinize göre yerleştirmeniz gerekiyor. Yani sıcak suya koyuyorsunuz bu kapları. Bunlar zaten silikon gibi bir şeyden yapılma. Dişlerinize yerleştiriyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz, tam dişlerinizin şeklini veriyorsunuz. Soğuk suya koyuyorsunuz ve dişlerinizin şeklini alıyor bu. Dişlerinizi tabii fırçalayacaksınız bundan önce. Bu jeli böyle çok az bir şekilde nokta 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 bu kabın şu dişinizin önüne değecek tarafına koyuyorsunuz. Altı, alt ve üst için bunlar. Ve bunları dişlerinize şu şekilde, bunu bu şekilde, bunu da bu şekilde, şu şekilde koyuyorsunuz, yerleştiriyorsunuz dişlerinizin üstüne. Ve bu kapların üstüne de bu ışığı tutuyorsunuz. Bu ışık bütün jeli aslında çalıştıracak olan ışık. Ve bu ışık gerçekten hani o jelin hani beyazlatma sürecine yardımcı olacak. O jel bazen diş etlerinize değebiliyor. O diş etleriniz özellikle hassassa o jel diş etlerinizi irite edebilir. O yüzden o C vitaminli çubuklar ile o jelin diş etlerinize değen taraflarından da alacaksınız. Eğer bu tarafı çok yüksek geldiyse kesebilirsiniz. İstediğiniz gibi kendi ağız çapınıza göre, kendi dişlerinize göre tabii ki yontabilirsiniz. Ben bunu henüz sadece iki kere yaptım ama o iki kere yaptığımda bile gerçekten hani az bile olsa bir değişiklik gördüm ki bu şırınga gerçekten hani sadece burasına kadar doluydu. İki kullanımda buraya kadar geldi. Bütün bu şırınga kim bilir kaç kullanışlık ve gerçekten bu şırıngayı bitirdiğimde hani böyle bembeyaz dişlere sahip olabilirim. Onu tabii ki siz ayarlıyorsunuz. Hani dişleriniz istediğiniz renge geldiğinde devam etmeyin. Çünkü gerçekten dişlerinize hasar verebilen bir uygulama. Ama Dediğim gibi kullanım kılavuzuna göre kullanırsanız, dişlerinize doğru şekilde koyarsanız bence hiçbir sorun olmaz. Eğer bu kitler hakkında herhangi bir sorunuz varsa aşağıdaki yorum kısmına bırakabilirsiniz ve ben de elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi buradaki kupon kodunu kullanarak sadece yirmi sekiz dolara alabilirsiniz bu bütün kiti. Bakalım. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Çok uzun olmasını istemedim bilerek. Çünkü yani çok hani detaylara girmek istemedim sizi baymak için. Ama dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra kanalımda ne tür videolar görmek isterseniz onları da aşağıdaki yorumlarda bırakabilirsiniz. Ve görüşürüz.